Yaşasın.
Benim güzel çiçeklerim. <laughs> Ne güzel açıyorsunuz böyle. Sizi çok seviyorum.
Merhaba Şila.
Merhaba Şuşu. <laughs> Bak artık çiçeklerime, onları ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum Şuşu.
<laughs> Evet, bebenin önerisiydi bu değil mi?
Evet Şuşu. Gerçekten onları sevdiğimi söylediğimden beri hiç solmuyorlar. Bir çiçek açacağına üç çiçek birden açıyorlar.
Evet canım, sevginin böyle bir gücü vardır. Her şeyi güzelleştirir, çoğaltır.
Abla neredesin?
Ay Eke buradayım kardeşim.
Seni göremiyorum.
Saçlarını gözünün önünden alırsan görürsün Eke. Buradayım.
Aa işte buldum.
Ha, Eke merhaba.
Merhaba.
Saçların ne kadar uzamış Ekeciğim.
Evet.
Seni rahatsız etmiyor mu saçların bu kadar uzun olması Eke?
Hayır.
Aslında çok rahatsız oluyor Şuşu. Ama kestirmekten biraz çekiniyor. Kestirelim diyoruz, bir şey demeden kaçıyor.
Ha, anladım canım. Çok üstüne gitmemek lazım. Kestirmesi gerektiğini mutlaka anlayacaktır. Eke çok akıllı bir çocuk.
Şila merhaba.
Hoş geldin Pepee.
Aa, <laughs> Eke, saçının bu hali ne?
Ege'nin sesi uçurdu.
Evet, hem de çok uzadı.
Evet çok uzamış saçların kardeşim. Niye kestirmiyorsun ki?
Hayır.
Saçlarını kestirmiyor mu?
Kestirelim de demiyor, kestirmeyelim de demiyor. Sanırım henüz karar veremedi Pepee.
Ha, anlıyorum onu.
Tüm çocuklar Düşyeri app indiriyor. Hadi sen de indir.
Ben de ilk kestireceğim zaman biraz kararsız kalmıştım.
Ne yapsak da onun saçlarını kestirmeye ikna etsek Pepee? Baksana önünü bile göremiyor.
Evet çok komik görünüyor gerçekten.
Merhaba Şila, merhaba Pepee.
Aa bebe Eke'ye bak.
Hoş geldin Bebe.
Hı? Saçların ne kadar uzamış öyle. Niye kestirmiyorsunuz Şila?
Eke'yi henüz ikna edemedik Bebe.
Aa, ama saçını kestirirsen çok rahat eder ama.
Ona yardım etmeliyiz bebe. Güzel bir fikir bulalım. Eke saçlarını kestirmeyi kendisi istesin.
Hmm, tamam, ben bebeklerimi getireyim. Onlar da berbercilik oynayalım. Eke de izlesin.
<laughs> Harika bir fikir bu.
Ben hemen getiriyorum.
Aa Pepee biraz oyun oynayalım mı?
Aa tamam, oyun oynayalım Şila.
Eke de olacak.
Eke bu taraftayız biz kardeşim.
Nasıl oynayacağız? Berbercilik oynayalım ha, ne dersiniz?
Aa berbercilik oynamaya bayılırım ben.
Ben de ben de.
Eke de. Nasıl oynayacağız?
Şimdi burası berber dükkanı olsun. İlk berber ben olayım.
Tamam.
Ay benim saçlarım ne kadar uzamış Piti, baksana.
Ay evet çok uzamış.
Evet, evet, O zaman ben bir berbere gideyim de saçlarımı kestireyim.
Aa, saçını gösterecek.
Evet Eke, saçları çok uzadığı için berbere gidip saçlarını kestirecek.
Çiçek çeşitlerine.
Niye yazık olsun ki? Saçlarımız kesilince hiç acımaz Eke.
Gerçekten öyle yapma.
Ne? Ben de acaba acır mı diye düşünürdüm hep. Hani elimiz kesildiğinde acır ya. Saçımız da kesildiğinde acır sanıyordum ama öyle değilmiş Ekeciğim.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba dede.
Merhaba dede.
Merhaba dede.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Oyun oynuyoruz dede. Berbercilik oynuyoruz.
Oo, Eke, oğlum o saçının hali ne öyle?
Ne olmuş dede?
E saçların çok uzamış oğlum. Kestirsene.
Biz de berbercilik oynuyoruz işte dede. Saçımız kesildiğinde acımadığını anlatıyoruz Eke'ye.
Ha, anladım. Bak Eke, sarı mövcüğün tüylerini görüyor musun? Onun saçları da bu tüyler aslında. Bak onu azıcık kesiyorum. Kesebilir miyim sarı mövcük? Bak hiç canı yanmadı, gördün mü?
Aa, evet.
Pepee gel bakalım oğlum.
Hmm.
Bir tutam da senin saçından keseyim mi?
Tamam kes dede.
Acıdı mı?
Hayır Eke.
<laughs>
Hiçbir şey hissetmiyorsun. Tıpkı tırnak kesmek gibi.
Hı.
Dede benim saçımdan da bir tutam kessene.
Aa tabii kestim bile.
Acıdı mı?
Hayır Eke, hiç acımadı kardeşim. Saçlarımız acımaz.
Aha, tamam.
Ben sarı mövcüğü çiftliğe bırakıp geleceğim çocuklar.
Hı?
Hadi siz devam edin oyununuza.
Güle güle dede.
Güle güle dede.
Güle güle dede. Ekim. Şimdi bak bu bebeklerle berbere gitmiş Ekeciğim. Pepee hadi kes onun saçlarını.
Hmm. İşte çok güzel oldu.
Aa, benim bebeğiminki de çok uzamış. Onu da kes berber.
Aa tamam hemen kesiyorum.
Ay çok güzel oldu.
Eke saçlarını kes. Kısa kılır?
Aa olur mu Ekeciğim, saçlarımız hep uzar. Ben de her uzadığında gidip kestiriyorum. Ya da nenem evdeyse nenem kesiyor.
Evet saçlarımız kesildikten sonra da uzar Eke. Kısa kalmaz yani.
Yani sen kestirdiğinde kısa saçı beğenmezsen tekrar uzamasını bekleyebilirsin. Değil mi Şuşu?
Evet Ekeciğim, saçlarımız hep uzarlar tatlım. Çok uzayıp bize rahatsızlık verdiklerinde onu kesebiliriz. Hiç de acımaz.
Çarpışmam şu.
Ha, olmaz mı? Hadi söyleyelim. Saçlarımız uzayınca kıt kıt keseriz onları. Saçlarımız uzayınca Kıt kıt keseriz onları. Biraz su sık ıslat, biraz da kes kıt kıt. Biraz su sık ıslat, biraz da kes kıt kıt. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz.
Ben mahsusçuktan saçlarınızı keseceğim. Tek tek oturun berberin önüne. Senin saçların çok uzamamış zaten. Onun için az keseceğim. Kıt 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 kıt. Oh, kestim bak. Sıradaki.
Ay benim de şu önlerim çok gözüme geliyor. Berber oraları kes biraz.
Tamam tamam kesiyorum. Kıt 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 kestim bile.
Sen de kestirecek misin Mouseçuk'tan Eke?
Evet.
Oo, senin saçların çok uzamış evlat. Hepsini keseyim mi?
Bunu kes.
Kıt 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 kıt. Oh, hepsini kestim işte.
<laughs> Bak gördün mü Eke? Gerçekten kesmek istersen de aynı böyle. Hiç hissetmeyeceksin bile.
Ay Eke, bir tek dedim. Nenem çok güzel kesebiliyor. Öğlen yemeğinden sonra saç kesme kutlaması yapalım. Saçlarını kestirdikten sonra da bizim bahçede senin en sevdiğin oyunu oynayalım. Ne dersin?
Hmm, şey.
Evet, ne Eke?
Gidelim.
Yaşasın. <laughs> Aferin benim güzel kardeşime.
Canım kardeşim benim, akıllı oğlum. Hadi gidelim.
Nene, nene.
Ne oldu Pepee? Hayırdır inşallah oğlum.
Nene Şila ile Eke geliyor şimdi. Eke'nin saçları çok ama çok uzamış.
Ee?
Onun saçlarını keser misin? Küçük kutlamayla senin kesmeni ikna ettik. Hemen hazırlık yapmamız lazım ama.
Ha, tamam tamam yaparız oğlum.
<laughs>
Allah senin canını almasın Eke. Saçların haline bak.
Evet çok uzamış. Bir türlü kestirmiyormuş. Ama biz onu ikna ettik.
Aferin çocuğum size.
Merhaba nenişkom benim.
Merhaba.
Bay bay.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de size öğlen harika bir kuru fasulyeyle bulgur pilavı yaptım. Tam zamanında geldiniz.
Kuru fasulyeye bayılırım.
Ben de ben de.
İki de çok sever.
E tamam o zaman yemekli kutlamamız için bahçemizi hazırlayalım.
Hepiniz Eke'nin saç kesim kutlamasına hoş geldiniz. Bugün güzel kardeşimiz Eke'nin saçı ilk kez kesilecek. Bu yüzden çok büyük alkışla Eke'yi sahneye alıyoruz.
Aferin benim kardeşime.
Merak etme, hiç hissetmeyeceksin bile Eke.
Oh, oh.
Acımıyor, acımıyor.
Ya biz sana demiştik.
Ay çocuğum, ne kadar uzamış bu saçlar böyle.
Ay çok güzel oluyor Eke.
Gözlerini görebiliyoruz artık.
İşte bu kadar. <laughs>
Al bak Eke, ne güzel oldu saçların.
Beğendin mi kardeşim?
Aa, Eke saçlarını beğenmedi galiba.
Aa, beğenmedin mi Eke? Güzel olmamış mı kardeşim?
Neresini beğenmedin oğlum?
Ha?
Çok çok çok.
Beğenmiş, beğenmiş. Yaşasın.
Canım kardeşim benim.
Ay yüreğime inecekti.
Hadi Leli, biraz daha hızlı çevir.
Tamam Liko. Hadi Liko, yoruldum çevirmekten. Biraz da ben atlayayım.
Tamam Leli.
Bir, iki, üç, dört, hızlan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Leli, Liko, neredesiniz? Aa bak Leli, kılavuz geliyor.
Aa!
Ay Leli'cim, özür dilerim. İyi misin?
Ay Liko iyiyim. Ama önüne baksaydın keşke.
He? Kılavuz dikkatimi dağıttı, ne yapayım? Leli, Liko iyi misiniz? Sana bakayım derken Leli'nin düşmesine neden oldum kılavuz.
Tamam Liko, yok bir şeyim, üzülme. Merhaba kılavuz. Nedir bu telaşın?
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, evet kılavuz. Niye öyle telaşlı geliyordun? Bugün oynamak için harika bir oyun bulmuştum da. Gerçekten mi?
Ay yaşasın. Ne oyunu peki kılavuz?
Sana ne lazım?
Nasıl oynanıyor peki?
Bu meslekleri tanıtan bir oyun arkadaşlar.
Hı, nasıl yani?
Hmm.
Şimdi her birimiz bir meslek seçeceğiz.
Öğretmenlik, tur şoförlüğü, aşçılık, hemşirelik gibi yani, değil mi kılavuz?
Harikasın Leli. Aynen öyle. Diyelim ki sen hemşire oldun Leli. Biz sana soracağız. Hemşire hanım sana ne lazım? Sen de bir hemşireye lazım olabilecek üç şeyi sayacaksın.
Hmm, iğne, serum, pamuk gibi mi yani?
Ha, işte bu kadar.
Ha, harika bir oyun mu kılavuz? Aa, peki hangi mesleği seçeceğimizi nasıl belirleyeceğiz kılavuz?
Gelin benimle.
Ay çok heyecanlıyım.
İşte böyle. Çarkımız önce Liko için dönsün. Bakalım Liko ne olacak?
Ha yaşasın. Beyaz önlüğünden tanıdım. Bu bir doktor. Liko doktor oldu.
Evet Liko, artık sen bir doktorsun. Şimdi sen bir doktorsun ve Leli sor.
Doktor Liko sana ne lazım?
Süren başladı.
Hmm. Doktor Liko'ya ne lazım? Ne lazım? Aa, heh. Şu kulağa takılıp kalp atışlarımızı dinlediğimiz bir şey var ya. Ay neydi o? Hani biraz zor bir adı var. Arkadaşlar yardım edin.
Stetoskop!
Heh, çok yaşayın. Stetoskop.
Süren azalıyor. Başka?
Ateşimizi ölçen şey vardı bir de. Ay neydi? He buldum derece.
Son saniyeler başka?
Bir de bir de. Hmm. Aha. Hasta olduğumuzda iyileşelim diye doktorun bize içmemiz için verdiği şey nedir arkadaşlar?
İlaç!
Evet bir de ilaç.
Süren doldu. Harikasın Liko.
Harikasın Doktor Liko. Gurur duydum seninle Liko. Sana lazım olanları buldum işte.
Arkadaşlarımla beraber bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harikaydınız arkadaşlar. Şimdi sıra sende Leli. Bakalım sana hangi meslek çıkacak?
Ay. Aa, bu resim yapan biri.
Yani?
Bu bir ressam. Ben bir ressamım.
Peki ressam Leli. Söyle bakalım sana ne lazım? Süren başladı.
Hmm. Önce tabii ki bir fırça.
Çok iyi gidiyorsun Leli. Başka?
Ay, şu resim yapılan panonun adı neydi? Ay, biliyordum ama unuttum şimdi. Neydi neydi? Arkadaşlar yardım edin. Resim yapılan panonun adı neydi? Tuval! Heh, çok teşekkürler. Evet tuval. Bana bir de tuval lazım.
Son saniyeler Leli, başka?
Ve boyaları karıştırmak için kullanılan bir kap. Ay, dilimin ucunda. Aha! Puset değil ama neydi? Pa... Let.
Tam zamanında.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harikasın Leli. Gerçekten çok iyi bildin.
Harikasın ressam Leli. Fırça, tuval ve boya sana resim yapmak için lazım olan şeyler.
Ay bu çok güzel bir oyunmuş. Kılavuz sen de oynamak ister misin?
Ben mi?
Evet sen. Senin de oyun oynamaktan çok hoşlandığını biliyoruz.
Evet kılavuz. Hadi sen de oyna. Vallahi çok eğlenceli.
Madem ısrar ettiniz dayanamayacağım. <laughs> Tamam. Hadi.
Aa evet kılavuz. Hadi bir meslek seç bakalım o zaman.
O zaman şimdi çarkımız benim için dönsün.
Aha, bu ayağıyla top oynuyor. Yani bu bir...
Bir futbolcu.
Ha, futbolcu kılavuz.
Evet, ben futbolcuyum.
Söyle bakalım futbolcu kılavuz. Sana ne lazım?
Süren başladı.
Hı? Tamam, ay durun. Hmm, öncelikle... Aha, tabii ki bu top lazım. Bir futbol topu.
Harikasın futbolcu kılavuz. Başka?
Şey, ay hani şu altları tırtıklı spor ayakkabılar var ya. Hani sahada kaymamak için giyiliyor. Tam dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Futbolcuların giydiği spor ayakkabısına ne deniyordu?
Krampon!
Ha, evet krampon.
Ay süre bitmek üzere kılavuz. Hadi başka başka.
Başka sana ne lazım futbolcu kılavuz?
Ay başka başka. Hah, tabii ki. Gol atabilmem için bir kale.
Aha, tam zamanında. Harikaydın kılavuz.
Evet kılavuz. Ne güzel bir oyun oynadık sayende. Çok eğlendik öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet ben de çok eğlendim.
O zaman bu oyunumuzu kutlamak için dansımız başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba çocuklar. Pisi yine saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım. Pisi neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar?
Ha?
<laughs> Evet, işte orada. <laughs> Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucu. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucucuğum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım. Bil bakalım kartı geliyor.
Hmm, ben bunu biliyorum galiba Cucu. Dört tekerleği var. İçine binip geçiyorsun değil mi?
Ha, doğru. Harika gidiyorsun Pisi.
Hey bu hmm, neydi arkadaşlar? Araba! Haha evet, bu bir araba.
Harikasınız çocuklar. Doğru, bu bir araba. İnsanların içine binip uygun bir yol üzerinde bir yerden başka bir yere gitmesini sağlayan, bazen bavul gibi, ağır çantalar gibi çok büyük olmayan eşyalar taşımasına yarayan araçlardan biridir araba.
Arabayla her yere gidebilir miyiz çocuğum?
Evet tatlım, arabayla araba yolu olan her yere gidilebilir.
Çok büyük olmayan bir şeyleri de yanımızda taşıyabiliriz değil mi?
Evet canım, arabaya sığan her şeyi taşıyabilirsin.
Ha ha, yaşasın. Hayatıma hoş geldin araba. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şimdi ben de kendi arabamı çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisiciğim. Hadi kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Siz de kendi arabanızı çizin çocuklar, olur mu?
İşte yol olan her yere gitmemizi sağlayan bir araç. Araba.
<laughs> Araban harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor. Ha ha, canım arkadaşım benim.
Pisi, Pisi,
Yavaş Pan, dur.
Pisi.
Dur diyorum sana, dur. Ah. Hı?
Hı?
Ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim, ne diyeyim. Ne oldu?
Çok özür dilerim Pisi. Bugün çok üzgünüm, çok.
Neden üzgünsün arkadaşım?
Somuncu Baba ayağını incitmiş.
Somuncu baba kim?
Somuncu Baba bizim fırıncımız. Ekmeğimizi unumuzu ondan alırız. Bugün bize un getirecekti ama ayağını incitmiş. Un getiremedi. Bu ne demek biliyor musun?
Yavaş ben sakin ol. Ne olmuş un getiremediyse?
Annem bu hafta ekmekler, pastalar, börekler yapamayacak demek.
Biz gidip alalım.
Alamayız ki.
Neden alamayız?
Hem çok uzak, hem un çuvalı çok ağır. Taşıyamayız.
Gerçekten mi? Ne yapsak ki?
Şimdi anladınız mı neden üzüldüğümü? <laughs>
Anladım arkadaşım. Keşke bizi oraya götürecek ve un çuvalını taşımamıza yardım edecek bir şey olsa. Hmm. <laughs> Buldum.
Ne buldun?
Somuncu babanın yanına bir arabayla gidebiliriz.
Bu harika bir fikir Pisi.
Araba mı? O ne?
Bak şimdi. İşte bu bir araba. Yol olan her yerde giden, içine sığan her şeyi taşımamızı sağlayan bir araba. Bununla Somuncu babadan un alabiliriz.
Gerçekten mi? Yaşasın araba. Araba.
Evet, bu araba.
Ha, bu harika. Araba bizi Somuncu Baba'ya götürecek. Annem ekmek börek yapabilecek. <laughs>
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi arabamıza binelim ve onu almaya gidelim. <laughs> Hadi bizi Somuncu Baba'ya götür araba.
Harika.
Gidiyoruz.
Annem ve kardeşim çok sevinecekler Pisi. Hı? Hı? Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Aman Allah'ım, yine mi kara karga ya? Hadi araba daha hızlı. Karga bize engel olacak.
Hadi araba hadi.
Somuncu Baba'ya gidemeyeceğiz. <laughs>
Yardım et bize. Karga bizi yakalayamasın.
Kara karga kara karga sakın gelme bu yana. Bindik biz bu arabaya, gidiyoruz Somuncu Baba'ya. Eğer bize engel olursan küseriz, hiç börek vermeyiz sana.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte, gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Evet, başardık. Hey, şuraya bak. Somuncu Baba'ya geldik bile.
Hop. Burası arabanın bagajı. Onu buraya koyabilirsin Pan.
Harika. Teşekkürler araba. Seni çok sevdim.
Hayatımıza hoş geldin araba.
Yaşasın araba.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Traktöre mi? Arabaya mı? Bisiklete mi? <laughs> Doğru, arabaya. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir araba çizin.
Düşyeri app'i indir, en eğlenceli okul evine gelsin. Milli Eğitim müfredatıyla uyumlu eğlence dolu şarkılar, klipler Düşyeri app'te. Hemen indir.